Rüzgarı avla, dümenini rüzgara bağla. Oyununu oyna, yenilmem asla. Kor gibi kumlar, bilemem kim kimi sollar. Çağırır beni yollar. Harbi güzel, su güzel de yüreğimde sönmeyen alev deryada, denizde, bedenimde, ötesinde çıldırtan yanı arkadaş. Harbi güzel, o güzel de yüreğimde sönmeyen alev deryada, denizde, bedenimde, ötesinde çıldırtan yanı arkadaş. Harbi güzel, harbi güzel. Serin serin, derin derin karış bana. Rüzgarı avla, dümenini rüzgara bağla. Oyununu oyna, yenilmem asla. Kor gibi kumlar, bilemem kim kimi sollar. Çağırır beni yollar. Harbi güzel, su güzel de yüreğimde sönmeyen alev deryada, denizde, bedenimde, ötesinde çıldırtan yanı arkadaş. Harbi güzel.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Uzun bir aradan sonra merhabalar diyorum. Yani yazlıktaydım. Açıkçası biraz deniz, plaj, kum yaptık. Bunları zaten sosyal medyadan paylaşmaya çalıştım zaman zaman sizlerle. E, uzun zamandan beri bir inceleme çekmiyorum. Şu anda da Vivo'nun V yirmi dokuz Lite'ını inceleyeceğim. Şu anda da bir mesaj geldi. Telefonu kullanıyorum. Telefonla ilgili şunu söylemek lazım. Yani aslında orta segmente baktığımız zaman orta segment pazarı gerçekten çok ciddi anlamda karıştırmış durumda. Çünkü yani markalar artık amiral gemisi telefon takdir edersiniz satamıyorlar ve bundan dolayı orta segment pazarına da çok ciddi anlamda rağbet gösteriyorlar. Şimdi orta segment pazarına baktığımız zaman da tabi burada birçok oyuncu var ama şimdi Vivo bu oyuncuların içinde açıkçası sıyrılmayı bilen markaların da bence başına geldi. Çünkü Vivo şunu söyledi. Ben dedi telefonuma iki yıl Android güncellemesi, üç yılda Android güvenlik güncellemesi vermeye devam edeceğim dedi ve bunu orta segment için bir garanti olarak arkadaşlar bunu söyledi. Şimdi ben bunu söylediğim zaman mutlaka altına yazacaksın. İşte şu marka da abi işte iki sene Android güncellemesi veriyor. Ya tamam ya başka markalar da iki sene boyunca Android güncellemesi verebilirler telefonlarına. Fakat bunu gerçekten de fabrika olarak ya da şöyle söyleyeyim firma olarak bunun garantisini veren açıkçası tek üretici şu an Türkiye'de, Malezya'da başka üretici olabilir ama Türkiye'de tek üretici arkadaşlar Vivo. Vivo şu anda orta segment telefonlarına güncelleme vereceğini, iki yıl boyunca güncelleme vereceğini söylüyor.
Bununla beraber şimdi mesela bu telefon arkadaşlar kutudan Android on üçle beraber çıkıyor ve Android on üçten sonra bu telefon seneye, yani seneye demeyelim herhalde seneye olabilir muhtemelen ama Android on dört alacak ve Android on beş güncellemesini alacak. iki bin yirmi altı yılında ise arkadaşlar bu telefon Android güvenlik güncellemeleri almaya devam edecek. Bence bu orta segment bir telefon için çok önemli. Çünkü güncellemeler her ne olursa olsun özellikle telefon Android ekosisteminde güncellemeler telefonların arkadaşlar güvenliğinin de daha üst seviyelere çıkmasını sağlayan detaylardan bir tanesi. Şimdi telefonun yazılımdan bahsettik. Yani yazılımdan bahsettiğimiz zaman da bana en çok gelen sorudan açıkçası başlamak gerekiyor. Çünkü birçok insan bana şunu sordu. Abi işte Snapdragon altı yüz doksan beş Yonga seti, işte bu fiyatlar, işte şu. Arkadaşlar bakın şöyle söyleyelim. Türkiye'de şu anda yani gerçekten de bakın tuvalet kağıdı alsanız bile kârdasınız. Yani bugün bu telefonun fiyatı bu ama yarın gerçekten de bu telefon arkadaşlar yani belki fiyatıyla eleştirdiğiniz arkadaşlar bu telefon yarın daha da pahalanabilir. Bundan dolayı bugün gerçekten teknolojik bir ürünü fiyatıyla eleştirmek çok mümkün değil. Çünkü yani bu telefonlardaki vergi oranlarını eminim ki siz benden çok daha iyi biliyorsunuz. Çok ciddi anlamda bir vergilendirme yüküyle beraber arkadaşlar telefonlar Türkiye pazarına satışa sunuluyor. Bundan dolayı da ben Vivo V yirmi dokuz Lite'ın fiyatını eleştiremiyorum. Şuna eminim, markalar ellerinden gelen tüm çabayı ortaya koyuyorlar. Ve bu telefonlar arkadaşlar ancak bu fiyatlarda satışa sunabiliyorlar. Bunun tekrar tekrar altını çizelim. Ama şu soru bana çok soruldu. Abi Snapdragon altı yüz doksan beş Yonga seti problem yaratır mı diye. Şimdi ben biraz bu telefonun açıkçası arayüzünden sizlere bazı görüntüler paylaşacağım. Telefon özellikle uygulama açılışı, uygulama geçişleri, bununla ilgili kafalarda soru işareti kalmasın diye özellikle bunları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Herhangi bir hızlandırma falan yok arkadaşlar. Gayet net bir şekilde çalışabiliyor. Uygulama arası geçişlerde bir problem, bir takılma, şişme, donma böyle bir şey kesinlikle ama kesinlikle söz konusu değil. Zaten telefonumuzda iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt sistem belleği var. sekiz gigabaytlık biliyorsunuz sistem belleğini artı sekiz gigabayt da sanal bellekle beraber on altı gigabayt bellekmiş gibi kullanma imkanına sahibiz. Yani ön belleklerden dolayı da kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar telefonda arayüz tarafında sorun yaşamıyorsunuz. Madem RAM'den bahsettik, şunu da bir dipnot olarak vermek istiyorum. Arkadaşlar bu telefonu alıyorsanız lütfen ama lütfen arkadaşlar bir uygulamayı kapattığınız zaman bu uygulamayı görev yöneticisine arkadaşlar sonlandırmayın. Uygulama arka tarafta açık kalsın. Zaten inanılmaz bir sanal bellek var. O sanal bellekte bu uygulamanın siz istediğiniz anda hemen açılabilmesini sağlıyor. Yani bu son uygulamaları yukarı doğru kaydırmak arkadaşlar telefonu hızlandırmak yerine aslında yavaşlatıyor. İşte sanal bellek teknolojisi de burada devreye giriyor ve sizin arayüz tarafında en ufak bir şekilde sorun yaşamamanızı sağlıyor. Şimdi arayüzden bahsederken tabii ki telefonun Yonga setinden de bahsetmiştik. Snapdragon altı yüz doksan beş dedik. Yabancı olmadığımız bir Yonga seti, bunu söyleyelim. Bu Yonga seti beş G desteğine de sahip. Bunun da tekrar tekrar altını çizmek lazım. Yani bu telefonu aldığınız zaman önümüzdeki günlerdeki diyoruz üç yıl boyunca güncelleme olacak ve üç yıl içinde muhtemelen Türkiye beş G'ye geçişi yapacaktır. Bu telefonu beş G olarak da kullanmanız mümkün. Dediğim gibi Snapdragon altı yüz doksan beş Yonga seti yabancısı olduğumuz bir Yonga seti değil ve şu anda da sizinle bu telefonla yapmış olduğumuz oyun performanslarını sizlerle paylaşıyorum. Baktığınız zaman P U B G tarafında otuz F P S ile kırk beş F P S aralığında arkadaşlar bir kare hızına ulaşabiliyorsunuz. Zaten oyun içinden şu an görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Yine oyun tarafında, oyun deneyimi tarafında arkadaşlar en ufak bir şekilde sorun yaşamayacağınızın altını çizelim. iki adet iki nokta iki gigahertz'de çalışan Kryo altı yüz altmış Gold çekirdekleri var. Bununla beraber altı adet de bir nokta yedi gigahertz'de çalışan Kryo altı yüz altmış Silver çekirdekle oluşan sekizli bir küme var arkadaşlar burada. Ve Adreno altı yüz on dokuzda G P U eşlik ediyor. Şimdi mesela Call of Duty'den bazı görüntüler sizlerle paylaşıyorum. Call of Duty'de ise arkadaşlar altmış F P S çok rahat bir şekilde alabiliyoruz. Yani oyun deneyimi tarafında bana sorarsanız kendi fiyat segmentinden beklenen bir performans ortaya konabiliyor. Az önce hafıza tarafını söyledim. iki yüz elli altı hafıza dedim ve sekiz gigabayt RAM dedim. sekiz gigabayt da sanal bellek olduğunu tekrar bu noktada altını çizmek istiyorum. Android on üç ve Funtouch on üç arayüzüyle beraber arkadaşlar kutudan çıkıyor ve az önce de söyledim, Android on dörtte, Android on beşte arkadaşlar bu telefon bu güncellemeleri alacak. Snapdragon altı yüz doksan beş Yonga seti özellikle hem arayüz tarafında hem de şu anda gördüğünüz üzere oyun tarafında kesinlikle ama kesinlikle bir sorun yaşamamanızı sağlıyor. Hatta şu an görüyorsunuz Call of Duty gibi bu oyunda arkadaşlar bu telefonda da birinciliğe ulaşabiliyorsunuz. Yani bu telefonu aldım, işte Snapdragon altı yüz doksan beş var, işte oynatmaz, kasar falan gibi bir düşünceniz varsa kesinlikle ama kesinlikle böyle bir düşünceniz olmasın. Şimdi kameradan evvel açıkçası bu telefon ekranından bahsetmek istiyorum. Çünkü bana sorarsanız bu telefonun alameti farikası kamerası. Çünkü baktığınızda bu fiyat segmentinde bazı telefonlarda I P S tabanlı L C D ekranlar bile görürken arkadaşlar bu noktada Vivo yine bu fiyat segmentinde neredeyse hiçbir üreticinin sunmadığını bize sunuyor ve Edge ekranlı bir telefonla karşımıza çıkıyor. Hani söylüyorsunuz ya abi bu telefonun fiyatı neden biraz daha pahalı rakiplerine göre diyorsunuz ya, işte bu sebepten diyebilirim. Çünkü tek kelimeyle gerçekten de arkadaşlar mükemmel bir ekran bizlere sunulmuş durumda. Genellikle Edge ekranları biliyorsunuz arkadaşlar amiral gemisi telefonlarda görüyoruz. Fakat orta segmentte bu ekranın bize sunulması da yine Vivo'nun bize sunduğu güzelliklerden bir tanesi. Baktığınız zaman telefonda altı nokta yetmiş sekiz inç boyutunda bir ekranımız var ve bu ekran arkadaşlar yüz yirmi hertz ekran tarama hızıyla beraber arkadaşlar bizlerin karşısına çıkıyor. Fakat ilk geldiğinde akıllı tarama hızı açık bir şekilde geliyor. Benim size tavsiyem mutlaka mutlaka ayarlardan ekrana girerek arkadaşlar ekran ayarlarından yüz yirmi F P S'i mutlaka arkadaşlar kullanmanızı şiddetle öneriyorum. iki bin dört yüze bin seksen piksel yani Full H D Plus çözünürlüğüne sahip olan arkadaşlar bu ekran tam yüzde doksan nokta üç ekran kasa oranı sunuyor ki baktığınız zaman üst tarafta arkadaşlar çok ince bir çerçeve var. Alt taraftaki çene yapısına baktığımız zamansa neredeyse olmayan bir çene yapısı görüyoruz. Gerçekten tasarım çok ama çok güçlü. Zaten bundan dolayı işte yüzde doksan nokta üçlük bir ekran kasa oranı bizlere sunulabiliyor. Baktığınızda P P I yoğunluğu tarafında da üç yüz seksen P P I yoğunluk var. yüz yirmi hertz zaten olduğunu söyledik. Bence yine bu ekranın en güzel özelliklerinden bir tanesi ki şu anda gerçekten güneş var arkadaşlar. Güneş altında telefonları çok fazla kullanıyoruz.
Bu telefon en yüksek arkadaşlar nit değerinde bin üç yüz nits değere kadar çıkabiliyor ki yine orta segment telefonların çoğunda görmediğimiz özelliklerden de bir tanesi. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar, telefonun kesinlikle ama kesinlikle tasarımı çok güzel. Bakın şu an telefonu, hatta bakın şöyle, şu telefon aslında gold renginde bir telefon. Fakat böyle çevirdikçe yani şu an sizin de gördüğünüz üzere mavi oluyor. İşte bakın bayağı bir mavi oldu. Şu an gold oldu. Şu an mesela rose gold'a doğru dönüyor. Yani bambaşka dediğim gibi renkler bizlere sunulabiliyor. Gerçekten çok güzel bir tasarım var. Bununla beraber bakın mesela birçok insanın yine böyle isteyebileceği özelliklerden bir tanesi masaya Edge ekran olmasına rağmen arkadaşlar bu telefonu masaya dik bir şekilde böyle koyuyorsunuz. Bu da modern tasarımlardan bir tanesi. Hemen arkadaşlar tersine koyuyorum. Bakın şu an tersine koyduğum zaman da gördüğünüz üzere bu şekilde durabiliyor. Tam tersine durabiliyor. Bence bunlar da genellikle kullanıcıların aradığı özelliklerden bir tanesi diye düşünüyorum. Şu an mesela mavi renk, bakın şu an abi renge bakar mısın? Dolaşıp bakar mısın abi renge ya? Yani degrade bir renk var. Normalde baktığınız zaman gold bir renk görüyorsunuz ama ışığa göre oynayan bir renkle karşımıza çıkıyor. Telefonun tasarımı gerçekten çok iyi ve açıkçası bu sebepten dolayı, yani tasarımın bu kadar güçlü olmasından dolayı da belki kendi muadil rakiplerine göre belki bir tık daha pahalı olabilir. Ama bu da arkadaşlar telefonun mükemmel bir ekranı ve mükemmel bir tasarım olmasından kaynaklanıyor. Şimdi gelelim kamera tarafına. Açıkçası kamera tarafında genellikle insanların bu fiyat segmentinde bekledikleri en önemli özellik O I S desteği. Bu telefonda arkadaşlar O I S desteği var. Bir fotoğraf çekerken ya da video çekerken arkadaşlar telefonunuzun O I S sayesinde blurlanmasını, titremesinin de önüne geçiliyor. Bence Vivo'nun yine bu fiyat segmenti için bu telefona koyduğu güzel özelliklerden bir tanesi. altmış dört megapiksel bir ana kameramız var ve şunu söyleyebilirim. Gerçekten çok iyi fotoğraf çekiyor arkadaşlar. Zaten fotoğraf örneklerini şimdi paylaşıyorum. Kendi fiyat segmentini bence ötesinde bir fotoğraf performansı ortaya koyuyor. Zaten bunu görebileceksiniz. Bununla beraber iki megapiksel makro kamera var. iki megapiksel makro kamera var diyorum ama bu makro kamera tarafında da gerçekten de bir gelişim var. Bunu söyleyelim. Eskiden bu makro kameralar biraz daha böyle bana sorarsanız daha basitti ama son dönemde iki megapikselde olsa arkadaşlar ciddi anlamda bir değişim var. Zaten şu an siz de görüyorsunuz. Makro tarafta da oldukça başarılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bununla beraber iki megapikselde derinlik sensörü var. Derinlik sensörü açıkçası bence yani bugüne kadar çok böyle önem verdiğim sensörlerden biri değildi ama bu telefonda çok özel portre modları var arkadaşlar. İşte bu derinlik sensörü gerçekten de çok ciddi anlamda işe yarayabiliyor. Vivo bu noktada hani derinlik sensörü sadece derinlik sensörü varmış gibi değil de portre fotoğrafların çok daha iyi bir şekilde ortaya konulabilmesi adına arkadaşlar bizlerle paylaşmış. Sanki fiziki bir diyafram varmış gibi oldukça başarılı arka taraftaki bokeh efektleri bizlere sunuluyor. Zaten şu an bunları paylaşıyorum. Eminim sizlerin de abi bayağı iyiymiş diyeceğinden şüphem yok. Bununla beraber şunu da söylemek lazım. Arka kamerada bin seksen p kayıt var fakat bu bin seksen p'de altmış F P S kayıt yapabiliyorsunuz. Ön kameraya geçtiğimiz zamansa ön kamerada altmış F P S var ama yedi yüz yirmi p'de var. Benim özellikle sizlere tavsiyem şu. Bu telefonu alacak olan arkadaşlar tavsiyem şu.
bin seksen p'de altmış F P S'te arka kameralı arkadaşlar video çekin ve Instagram'a öyle yükleyin. Mutlaka mutlaka arkadaşlar yüksek F P S değerini atarsanız Instagram'da bunu yüksek F P S değerinde sizin takipçilerinize gösterecektir. İşte bunlar da hep bilgi. Bunları da paylaşalım. Telefonda çok fazla fotoğraf ve video çektim. Hadi gelin şimdi bunlara biraz daha bakalım. Daha sonra incelememize devam edelim.
Cennetten bir parça, nasıl güvenmez insan? Pelerin gibi örtsen beni, hiç de bir şeyden korkmam. Yavaş yavaş ısın sana, alış bana. Serin serin, derin derin karış bana. Rüzgarı avla, dümenini rüzgara bağla. Oyununu oyna, yenilmem asla. Kor gibi kumlar, bilemem kim kimi sollar. Çağırır beni yollar. Harbi güzel, su güzel de yüreğimde sönmeyen alev deryada, denizde, bedenimde, ötesinde çıldırtan yanı arkadaş. Harbi güzel, o güzel de yüreğimde sönmeyen alev deryada, denizde, bedenimde, ötesinde çıldırtan yanı arkadaş. Harbi güzel, harbi güzel. Serin serin, derin derin karış bana. Rüzgarı avla, dümenini rüzgara bağla. Oyununu oyna, yenilmem asla. Kor gibi kumlar, bilemem kim kimi sollar. Çağırır beni yollar. Harbi güzel, su güzel de yüreğimde sönmeyen alev deryada, denizde, bedenimde, ötesinde çıldırtan yanı arkadaş. Harbi güzel, o güzel de yüreğimde sönmeyen alev deryada, denizde, bedenimde, ötesinde çıldırtan yanı arkadaş. Cennetten bir parça, nasıl Güvenmez insan. Pelerin gibi örsen beni hiç de bir şeyden korkmam.
Bununla beraber ön tarafta ise on altı megapiksel f iki nokta beş diyafram değerine sahip bir açıkçası selfie kamera var. Çok yabancısı olmadığımız bir selfie kamera. Yani tek kelimeyle muhteşem bir fotoğraf performansı ortaya konulabiliyor. Zaten bunların hepsini paylaşıyorum. Biraz sonra paylaşmaya devam edeceğim. Vivo V yirmi dokuz Lite özellikle ekran ve kamera tarafında kusursuz bir işe imza atıyor dersem yine abartmamış olurum. Şimdi telefonumuzda beş bin miliamper pil gücü var. Ya açıkçası bakın şunu söyleyeceğim. Bu telefonu farklı farklı günlerde test ettim. Abi muhteşem, mükemmel bir pil performansı ortaya koyuyor. Yani inanamayacağınız bir pil performansı ortaya koyuyor. Ben telefonda çok fazla oyun oynayan bir insan değilim ama gerçekten sosyal medyayı çok fazla özellikle tatilde kullandım ve yani akşam sabahleyin e, saat sekiz civarlarında şarjdan çekiyorum. E, akşam saat on iki civarlarında arkadaşlar telefonda hala yüzde kırk dört yüzde kırk beş civarlarında pil oluyor ki tek kelimeyle gerçekten muhteşem bir pil performansı ortaya konuyor. Şimdi beş bin miliamper pil gücü var ama kutu içinden kırk dört wattlık hızlı şarj desteğiyle beraber geliyor. Birçok insan da diyecek abi peki ne kadar sürede şarj oluyor bu telefon diyeceksiniz. Saat on altı kırk beşte telefonumuzda yüzde beş pili varken orijinal şarj aletiyle ve orijinal şarj kablosuyla beraber bu telefonu şarja taktım. Saat on yedi on beşte yani yarım saat sonra telefonumuzda yüzde kırk altı pil olduğunu gördüm. Yani yarım saatte yüzde kırk bir pil şarj olabildi. Saat on yedi kırk beşte yani teste başladığımızın tam bir saatin sonundaysa telefonumuzda arkadaşlar yüzde seksen beş pilimiz vardı. Yani bir saatlik süre zarfı içinde yüzde seksen şarj olabildi. Saat on sekizde ise yani bir saat on beş dakikanın sonunda telefonumuzun yüzde yüz pili olduğunu gördük. Açıkçası bir saat on beş dakikada sıfırdan yüzde yüze kadar te-, e, şarj olabilmesi oldukça başarılı. Şimdi bakıyorum mesela arkadaşlar saat yirmi üç elli birde dediğim gibi telefonumuzun yüzde kırk dört pili vardı. Telefonu on dört saat boyunca kullanıyorsunuz. Sadece yüzde kırk altı pil yiyor ki gerçekten de kendi dediğim gibi sınıfında rakipsiz diyebilirim. Bakın başka bir gün arkadaşlar ekran görüntüsü almışım. Şimdi başka bir güne bakıyorum arkadaşlar. Onları zaten yan tarafta paylaşacağım. Şimdi saat gece sıfır sıfır yirmi yedide ekran görüntüsü almışım. Hala yüzde kırk beş pilimiz varmış. Ki bakıyorum arkadaşlar tam on sekiz saatten beri telefonu aktif olarak kullanmama rağmen arkadaşlar sadece yüzde elli beş pil yemişim ki yine dediğim gibi kendi fiyat segmentine gerçekten muhteşem bir pil performansı ortaya konuyor. Şimdi size bir tane ekran görüntüsü paylaşıyorum. Bakın yüzde dört pilim kalmış ve tam otuz beş saat arkadaşlar telefonu kullanmışım. Hala yüzde dört pili varmış arkadaşlar. Ve şu anda ekran kullanımını size tekrar paylaşıyorum. yedi saat kırk beş dakika boyunca arkadaşlar ekran kullanmama rağmen otuz beş saat boyunca arkadaşlar ve telefonu kullanmışım. Hala yüzde dört pili varmış arkadaşlar. Tek kelimeyle muhteşem bir pil performansı arkadaşlar Vivo V yirmi dokuz Lite'da bulabileceksiniz. Şimdi gelelim birçok tabii insan ses tarafına. Abi diyeceksiniz ki bu telefonun ses performansı nasıl diyeceksiniz. Şimdi şöyle söyleyelim. Bu telefonda yani benim hani Vivo V yirmi dokuz Lite ile ilgili bana diyorsanız, bana sorarsanız kendi fiyat segmentinde tek kelimeyle muhteşem bir telefon.
Bak tek bir şey eleştirebilirim bu telefonda. Stereo hoparlör olmaması eleştirebilirim ama yani bu stereo hoparlörün olmaması demek bu telefonun ses performansı kötü olduğu anlamına gelmiyor. Zaten şu anda sizinle de desibel testi yaptım, bunları paylaşıyorum. Baktığınız zaman alt taraftaki arkadaşlar hoparlörden müziğine göre tabii farklılık gösterebilir ama benim dinlediğim müziklere göre arkadaşlar yüz on desibele kadar ses çok rahat bir şekilde alabiliyorum. Bununla beraber eğer telefonun arkadaşlar üst tarafına desibel aletini koyarsam da seksen beş desibellerde bir ses performansı üst taraftan da alabiliyorum. Özellikle içerik izleyen birçok insanın hoşuna gideceğinden de adım kadar eminim. Sadece müzik değil arkadaşlar. Baktığınız zaman eğer bir vlog falan filan dinliyorsanız, bununla beraber bizim incelemelerimizi dinliyorsanız yine alt tarafta arkadaşlar yüz altı desibellere kadar ses performansının çıktığını görebiliyorsunuz. Üst tarafta da seksen ile seksen beş desibel aralığında yine arkadaşlar burada ses alabiliyoruz. Genel kullanıcı deneyimi olarak da oldukça başarılı bir ses performansı olduğunun altını çizmek lazım. Bu telefonun fiyatını arkadaşlar karşılaştırırken lütfen ama lütfen bu telefonun iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt RAM'i olduğunu asla aklınızdan çıkartmayın. Muadil ürünlere bakarken mutlaka hafıza ve RAM tarafındaki detayları da görmeniz lazım. Çünkü burada hem hafıza tarafında da hem de arkadaşlar RAM tarafında da fazlalık var. Lütfen fiyatla ilgili fiyatları değerlendirmeye çalışırken bu kriteri de mutlaka ama mutlaka göz ardı etmeyin. Arkadaşlar benim Vivo V yirmi dokuz Lite ile ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Akıllı telefon pazarına gerçekten de bence Vivo çok ama çok önemli bir noktaya gelmiş durumda. Vivo V yirmi dokuz Lite arkadaşlar söylediğim gibi bakın ekran tarafında, pil tarafında, kamera tarafında kendi fiyatını tamamen ve tamamen hak eden bir telefon. Oyun tarafında da alan arkadaşlarımızın oyun tarafında kesinlikle soru işareti yaşamayacaklarını da yine sizlere spesifik olarak gösterdim. Vivo orta segment pazarını büyütmeye ve geliştirmeye devam ediyor. Y serisiyle beraber bence çok iyi bir noktaya geldi. Bugün V serisinin de arkadaşlar Lite modeliyle de yine karşımızda. Hem Y serisi dolu dolu gelirken hem de V serisinin arkadaşlar Lite modelleriyle orta segment pazarını güçlendiren Vivo'yu bu noktada da tebrik etmek lazım. Şunun da altını çizmekte fayda var. Bu telefon Haziran ayında arkadaşlar tanıtıldı ve iki aylık süre zarfı içinde Türkiye'de satışa sunulması kesinlikle ama kesinlikle bence takdire şayan bir durum. Çünkü biliyorsunuz yani altı ay sonra telefonların geldiği bir dönemden geçtikten sonra bu kadar kısa bir süre telefonun hızlı bir şekilde Türkiye'ye gelmesi, bir an önce satışa sunulması da bence oldukça değerli. Bu da aslında Vivo'nun Türkiye'ye olan açıkçası önemini gösteriyor. Vivo markasının Türkiye pazarını büyümeye devam ettiğini görüyoruz. Bakalım önümüzdeki dönemde hangi telefonlar gelecek? Herkesin amiral gemisi telefonları beklediğini biliyorum. Vivo X doksan serisinde arkadaşlar olmadı ama umarım Vivo X yüz serisinde Vivo hem Türkiye'ye hem de Avrupa'ya telefonunu satışa sunabilir. Farklı farklı videolarda sizlerle Vivo'nun nasıl inovasyonlara sahip olduğunu göstermeye çalışıyorum. Vivo sadece orta segment telefon üreten bir firma değil. Dünyada inovasyonları ortaya koyan ilk firmaların da başında geliyor. Benim Vivo V yirmi dokuz Lite ile ilgili söyleyeceğim şeyler şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.